Siz travma sahibi olmayın diye ben yeni travmalar sahibi oldum. Zaten vardı. Siz travma sahibi olmayın diye ben yeni travmalar sahibi oldum. Zaten vardı. Çocuklarımla beraber yenileri geldi artık.
Çocuklar travmalanmasın diye mi?
Evet. Onlar travma sahibi olmasın diye.
Tebrik ederim hayatım seni.
Akşama kadar
Herkese yeniden merhaba. Ben Şevval Ertek. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün videoyu böyle öğlene doğru açıyorum çünkü Duru çok uzun bir uyku yaptı. O esnada ben de yemek hazırlıklarımı yaptım. Bugün böyle köfteli bir yemek yapacağım. Kameram sallanıyor çünkü aşağıda <laughs> Duru depremi var. O uyurken ben yemek hazırlıklarımı yaptım. Çünkü öğleden sonra saatlerinde duruşmalarım var. 2 tane, onlara gireceğim. Şimdi onun için üstümü değiştireceğim, saçımı yapacağım. Duruşmaya gireceğim ama ben duruşmaya girerken de hani derli toplu olmayı tercih ediyorum. Bugün video çekip çekmeyeceğimi bilmiyordum ama eşim <laughs> sürpriz bir kahve makinesi almış bana. Bayağı uzun süredir bu Philips'in yeni modelini istiyordum Lattego'larından. Onu almış. Bugün teslimatı yapılacakmış. Onu dedim kutusunu birlikte açarız. Hem hani birlikte incelemiş oluruz. Çünkü ben nasıl kullanacağımı hiç bilmiyorum. Hani hiç içerik incelemesi falan da yapmadım. Hani onunla ilgili video da izlemedim. Hem onunla ilgili hani bir kutu açılımı yaparız. Hem de yemek yaparken dışarı çıkacağım, onu çekimini yaparım dedim. Bu arada saçımı geçen videodaki gibi yine tepeden toplayacağım, slick bun yapıp. Mikrofonu çıkartacağım çok cızırtı olmaması adına. <laughs> Saçımı yaptım. Saçım bu şekilde oldu. Şuralarını biraz daha düzelteceğim ama genel anlamda istediğim gibi oldu. Hem Edirne'nin sıcağına karşı dayanıklı ve <laughs> rahat, hem de güzel bir duruşu oluyor bunun. Yani güzel duruyor. Bir ortama katıldığımda rahat ediyorum. Böyle düğüne ya da özel bir geceye katılırsam arkasını daha düzenli ve düzgün yapmaya çalışıyorum ama şu an bu haliyle benim için çok çok yeterli bir topuz oldu. Üstümü giyeceğim. Duruşmalarıma katılacağım. Muhtemelen bir süre burada olmam. Üstüme böyle bir ceket giydim, kısa kollu. Hem uygun oldu hem de çok sıcak olmayacak. Zaten hani duruşmaya uygun olarak cübbemi de giyeceğim. Şimdi düşünebilirsiniz ki hani Duru'yla birlikte mi katılacaksınız diye. Evet, onunla birlikte katılacağım. Her şeyi Duru'yla birlikte yapıyorum ya da Güneş'le birlikte yapıyorum. Her anne gibi. Çocuklarımla birlikte çalışıyorum. Onlarla birlikte markete gidiyorum. Onlarla birlikte video çekiyorum. Her annenin işi gerçekten çok zor. En basit işi yaparken de, en zor işi yaparken de çok zor. Duru Kuş'a böyle bir meyveli kefir rüşveti hazırladım. Bayağı seviyor bunu. O oyalanır. Ben de işimi hallederim. Al bakalım. <laughs> Afiyet olsun. Geldim. İşim bitti. Şimdi Duru'yu falan da besledim. Onu bekletmek istemedim hani video çekeceğim diye. Akşam yemeği hazırlığı yapacağım. Kahve makinesi hala gelmedi. Ben şimdi kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Ondan sonra da yemek hazırlığımı gösteririm. Dışarı çıkarsam ona dair bir şeyler çekerim. Kahvenin yanında şu Antep fıstıklı tatlılar var ya, onlardan yiyeceğim. Daha doğrusu yarısını yiyeceğim. Yarısını dün yemiştim. Yarısını bugün yiyeceğim. Yeme düzenim bayram seyran derken gerçekten çöp oldu. Yani kepaze bir beslenme düzeni. Bundan <laughs> sonraki video muhtemelen nasıl zayıflıyorum, nasıl zayıfladım videosu gibi, nasıl besleniyorum videosu gibi bir şey olacak. Bu arada hani bayramdan önce ciddi anlamda düzeltmiştim beslenmemi. Bayağı sağlıklı besleniyordum. Ama şimdi sağlık bir yerde, ben başka bir yerde. Yani yiyeceğim ama. Yani kafaya koydum mesela, bunu bırakmayacağım. Utanmayacağım. Yani bu videoyu çekiyorum diye bırakmayacağım bunu da. Yiyeceğim. Afiyet olsun. Bu arada çok da güzel değil ama yiyeceğim yine de. Kafaya koydum çünkü. Bu böyle dolapta bekleyemez daha fazla. Düzgün yemek yapmanın tek yolu onu oyalayacak bir şeyler vermek. İşte o hamurunu yapacak burada. Hikayesini dinleyecek. Annesini izleyecek. Değil mi? Hayır. Evet. Ama ağzımıza sokmak yok. Ben öpücük ver. Oh, seni seviyorum. Köftelerimi burada bir tur kızartacağım. Dışlarını da böyle biraz içlerini de hafif. Patatesleri de aynı şekilde ocakta birazcık kızartacağım. Geldi, geldi, geldi. Geldi, geldi, geldi. Ama böyle sarı turuncu oldu gibi. Şöyle bir pişim yeterli zaten. Çünkü zaten fırında da pişecek. Sen ne tatlı bir tavşansın, zıp zıp zıplarsın. Havuçlara bayılırsın, kırt kırt kırtlarsın. Bazen zıp zıp. Ağzın nerede? O zaman ağzına hamuru sokma. Anlaştık mı aşkım? Tamam. Tamam, seni seviyorum. Tamam. Hamurlar tahmin ettiğiniz üzere. Tabii ki yani normal yenilebilir maddelerden yapılıyor ama yine de herhangi bir yerde de hamurla karşılaşabileceği için hamurları yememesini sağlamaya çalışıyorum. Hani onu öğretmeye çalışıyorum. Bir tane bu model yetiştirdim. Çok kısa bir süre sonra <laughs> tekrar aynı şeyleri söylüyorum. Böyle son 3 yıldır sürekli kendimi tekrarlıyormuşum gibi geliyor.
Tekrarlıyorum da zaten yani. Şimdi patatesleri hazırlayacağım. O esnada şey sormak istedim. Bu çektiğim videoların ve eklediğim videoların süreleri sizce nasıl? Bilmiyorum. Ben çünkü hani bir türlü karar veremedim. Hani çok mu uzun oluyor, kendini tekrarlasın istemiyorum. Böyle bomboş videolar olsun istemiyorum. O yüzden böyle çok uzun uzadıya videolar hiç çekmek istemedim açıkçası. Genel anlamda 20 dakika sanırım şu an en uzun süre. Zaten hani çok öyle kesintisiz bir şey de çekemediğim için. Yine mi? Yine mi ağzında o? Böyle çok kesintisiz bir şey çekemediğim için de tabii ki çok uzun videolarda çıkmadı açıkçası. Ama daha uzun videolar mı olmalı, daha kısa videolar olmalı? Onu hani bana söylerseniz en azından ben de ona göre bir içerik oluşturmaya çalışırım. Halka halka doğrayacağım patatesleri. Sığmadı. Şimdi bunu büyüteceğim. Bayağı büyük bir borcama alacağım. Ama özeten böyle olacak. Muhtemelen gösteremeyeceğim çünkü artık Duru çok sıkıldı. Onunla oyun oynamam lazım. Diğer bir kısma geçene kadar, yani yeni bir olay olana kadar yemeğimiz bu şekilde olacak. Ama yine bir yemeğin daha sonunu size gösteremeyeceğim. Sonra bu. Sonra da aferin. Hadi bakalım. Alkış. Yes. Öpücük. Bak, ıslak bir yağlı kağıtla böyle üstünü kapattım. Şimdi fırına yolladım onu. Piş bakalım. Birden kocaman bir şeye çarptı. Pat. Beklenen kargo geldi ama şu anda açamayacağız bunu artık. Akşam Erdi ile birlikte açarız muhtemelen. Oh! Çok güzelsin. Güzelim. Aşkım. Anne bebeği. Yemek harika bir şekilde pişti. Vallahi çok güzel oldu. Ya sen büyüdün mü? Sen büyüdün mü cüce? Nereden buldun bu ayakkabıları? Daha onların zamanına var. Dans, dans.
Şov. Çarpacaksın. Dur böyle. Gözünü göster. Çok ağrıyor değil mi hala? Açalım şimdi, tamam mı? Sakince açalım ama, olur mu? Evet.
Büyük bir makine olacak galiba.
Ve Şevval'in yıllardır istediği kahve makinesi.
Şimdi videonu su çekiyorum. Bak.
Kendini de çek, kendini de göster. <laughs>
Yaşasın. Aferin Duru Elif. Şimdi kahve makinesi.
Şuna bak. Bu ne anne? Şu kırmızı şey nedir?
Dur. Bekle.
Bir dakika, kahve makinesini yukarı koyalım. Bekleyin şimdi. Özellikle bu ilk temizlikleri kesinlikle. Kızların ikisinin de gelişiyle ev ciddi bir tantanayla doldu. Makineyi açtım, kurmaya çalıştım, gösterebildiğim kadar gösterdim. Bu Aqua Clean modu falan varmış. Onları yaptım. Makinenin temizliğini yaptım. Ama şimdi kahve yapmayacağım. Önce akşam yemeğini yiyeceğiz. Ondan sonra ancak bir kahve içeriz diye düşünüyorum. Gitmiştik. Benim karşı komşum seramik öğretmeni. O da anneler günü için böyle bir etkinlik yapmıştı. Biz de kendimize Güneş'te bir tane kase, bir tane de böyle fincan yapmıştık ama şimdi getirmiş Özlem abla. Harika olmuşlar ya. Bir fincanımız, bir tane de böyle bir kasemiz olmuş. Çok beğendim. Bunda böyle baş harflerimiz yazıyordu.
Bir şey geliyor.
Galiba kahvemiz taşıyacak gibi bir hissiyat var. Tam oldu.
Ama tam çok oldu.
Arkadaşlar tam oldu. Afiyet olsun.
Kendi miyim biraz?
Çok az. <laughs> Şu an saat 00:37. Bilgisayarı daha şimdi kapattım. Bayağı uzun süredir çalışıyorum. İşlerimi hallettim. Arkadaşlar herkese yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden çarşamba. Saat şimdi 12'ye gelmek üzere. Ben dışarı çıkmak için hazırlandım. Saçlarımı yaptım, üstümü falan giydim. Bir tek çantamı alacağım. Duru'nun doktor randevusu var. O biraz rahatsızdı. 1,5 hafta kadardır. <laughs> Onunla ilgili bir kontrol randevusuna gideceğim. Oradan sonra bir arkadaşımla görüşebilirsem onunla görüşeceğim. Başka dışarıdaki işlerimi halledeceğim. Şimdi çıktık, hazırlandık. Kız kendine bu kıyafetleri seçti. Beni dinlemedi. Bu kız çocuklarının kıyafet seçimleri. Aynada fil ayak gibi çıkıyorum bakın. Bu ne ya? <laughs> Fil kafa.
Şimdi çıktık doktordan. Çok şükür iyileşmiş. Duru'nun hastalığı tamamen bitmiş yani. Sadece işte bağırsak problemleri dişten kaynaklı da olabildiği için hani ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum dedi doktor. Ay ciddi bir sıcak var. Resmen beyin kanaması geçireceğim. Bir de bir saat böyle 6'dan beri falan uyanığız. Şimdi saat 1. Bayağı bayağı ısındı, yoruldum. Bugün ev süpürdüm, sildim, banyoları detaylı temizledim. Yani bu 6 saattir, 7 saattir falan uyanığım ama tam performansla çalıştım. Şimdi arkadaşıma bir kahve içmeye gideceğim. Araba sonunda soğudu. Arabayı açmayı unutmuşum çünkü binmeden önce. Bu çılgın iyiymiş yani. O yüzden keyifler yerinde. Yorgunuz ama geçecek bunlar. İnanıyorum. Şuna bakın. Bunu bana Güneş almış. Aslında bunu böyle ekrana takmak istedim ama takılmıyor ya. Yapışkanı gitmiş. Güzel. Çıldırdın mı?
Evet.
Karnı acıktı mı? Acıktın mı?
Evet.
Resmen videoyu kapattığım yerde geri açıyorum. Çünkü Duru kuş uyudu. Eve geldim ama inemedim yani. Hiçbir şey yapmadığım için böyle ekstra bir şey çekmedim. Zaten AVM'deydim. Arkadaşımla yedim içtim. Böyle güzel bir mentali <laughs> toplama günü oldu. O da böyle yakında doğuma gidecek. Onunla öyle sohbet muhabbet ettik. Ay bir şeyler aldık ufak tefek. Şimdi eve geldim. İnmeyi bekliyorum. Sebze alışverişi yapamadım ya. Yapamadım yani. Elsa gözlerini göster bir dakika. Gözlerini kapat. <gasps> Wow, dünyanın en güzel kızı. Lütfen dansını yap. Gitti. Böyle mi çekilmek istedin?
Anne, yayamı da gösterebilir miyim?
Yaranı gösterebilirsin. Of, çok üzülüyorum seni böyle görünce.